Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için Demet Özdemir'den yine yepyeni e, karelerle karşınızdayım. Ve Demet Özdemir yepyeni e, fotoğraflarıyla bizleri şaşırtmaya devam ediyor. Biliyorsunuz Türkiye'nin sınırlarında da Demet Özdemir hayranları var. E, ve Demet Özdemir'i İtalya'dan, e, Amerika'dan ve diğer diğer ülkelerden e, Demet Özdemir'i sevenler var ve e, birçok e, İspanya'dan çok selamlıyorlar. Demet Özdemir'i çok sevdiklerini söylüyorlar ve e, Demet Özdemir'in e, videolarıma yorumlar geliyor ve sizleri izliyorum. E, İspanya'ya buradan selamlar gönderiyorum ve e, çok iyi e, yorumlarını alıyorum. Ve eğer sizler Demet Özdemir'i seviyorsanız yine yorumlarını, yorumlarınızı eskik etmeyin. Ee, ve bu videomu da beğenip e, videomu paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum ve yepyeni e, videolarımda sizlerle görüşmek üzere arkadaşlar. Ve Demet Özdemir'den sizlere yepyeni kareler sunacağım.